Ne gördün Kerem Ali?
Kuş.
Kuş. Bak orada var. Önünde kestik ya. Sepetin önünde mantar var, onu al. Hayır. Bunu al. Al da gel. Gel peşimden bakalım. Heh. Al bakalım. Kararan çayır mantarları.
Niye?
Evet. Al bakalım Kerem Ali. Bu puf. Bunu alma.
Niye?
Puf çünkü bu. Bunu al. Al bunu. Değil. Yavaş. Çok mantar var burada Kerem Ali.
Hı hı.
Nasıl toplayacağız hepsini? Sen bekle orada, ben geliyorum. Alma alma. Kendini alma. Hayır. Alma oğlum. Hı. Hadi gel şimdi buraya yanıma. Buradakilere bakalım.
Ayakkabımın içine
Pembe ve kararan çayır mantarı bir arada.
Evet, Ayakkabımın içine diken girdi.
Ve bir sürü. Oo, bakayım. Bakayım. Battı mı ayağına?
Yok.
Tamam mı? Geçti mi? Batıyor mu?
Batmıyor.
Hadi gel o zaman devam edelim.